Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Kemal. Bugün sizlere Green Card açıklandı. Bununla ilgili nasıl başvuru yapabilirsiniz veyahut da nasıl kullanabilirsiniz? Bununla ilgili video çekmek istedim. Başvuru sonuçlarını hemen göz atalım. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Burada isterseniz İngilizce orijinal veyahut da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Durumu kontrol et diyorsunuz. Kendi orijinal sitesine girerseniz zaten aşağıya link bırakacağım ben. Oradan da tıklayıp girebilirsiniz. Devam etmek diye tıklıyorsunuz da tekrardan. Veyahut da işte İngilizcesi neyse ona giriyorsunuz. Buraya onay kodunuzu biliyorsanız onay kodunuzu girebilirsiniz. Eğer onay kodunuzu bilmiyorsanız da bu şekilde arkadaşlar. Ben çünkü onay kodumu bildiğim halde bende bir hata çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Onay kodumu bildiğim halde her şeyi doğru yaptım ama bana çıkmıyordu. Zaten bununla ilgili ayrı bir video çektim. Gülmek isteyenler varsa da oraya tıklayıp bunu izleyebilir. Yukarıda, yukarıdan tıklayıp izleyebilirsiniz. Komik bir video daha çıkarttım ben. Neyse, onay kodunu unuttuysanız buraya tıklıyorsunuz. Onun da videosunu koymak istedim YouTube'a. Onu da koydum. İzleyebilirsiniz. Biraz gülmek isterseniz. Onun, onun dışında arkadaşlar buradan eğer unuttuysanız dediğim gibi onay koduna tıklarsanız buradan iki bin yirmi beşi seçiyorsunuz. Adı soyadı, ilk adı, ikinci adı, ay gün tarih giriyorsunuz. E-postaya gidiyor. Hepsini giriyorsunuz. Buradaki bilgilerin hepsini girdikten sonra otomatik olarak burayı dolduruyor onay kodunu. Ben zaten bildiğim için bilmiyormuşum herhalde. Ha, biliyormuşum aynen şöyle. Onu da yanlış yazmıştım. Neyse buydu. Onun dışında adı soyadını giriyorsunuz buraya. Ben giriyorum hemen. Şimdi mesela kabul etmeyecek. Bakın izleyin şimdi. U A altı C C C. Bu şekilde giriyorsunuz bilgilerinizi. Hızlıca gönder diyorsunuz. Direkt olarak. Ben de işte böyle bir hata veriyordu. Ben bayağı bir uğraştım. Ondan sonra buradaki onay kodunu unuttum dedim. Eğer böyle bir hata veriyorsa arkadaşlar, sizde de soy isminizi yazmanıza rağmen böyle bir hata veriyorsa buradaki onay numarası kodunu unuttum diyorsunuz. Buraya detaylı bilgilerinizi giriyorsunuz. Ondan sonra sizi direkt olarak otomatik olarak burayı dolduruyor zaten. Otomatik olarak burayı aynı şekilde dolduruyor. Aslında doğru olan bu ama yine de şu bir şekilde dolduruyor. Ondan sonra gönder diyorsunuz. Direkt size gönderiyor. Hatta yapalım. Bakın otomatik olarak buradan onay kodunu aldı. Aynı şekilde benim demin yazdığım gibi ama kabul etmediği halde burayı doldurdu. Onay kodunu da aynı şekilde doldurdu. Her şeyi doldurdu ama nedense kabul etmiyor. Bir hata var sizde sanırım. Gönder diyorsunuz. Zaten sizi burada bu şekilde seçilip seçilmediğiniz zaten burada gösteriyor. Üzülmeye gerek yok. Seneye bir daha gireriz diyelim. <laughs> Yine seneye gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar bununla ilgili çok komik bir an yaşadığım için onu da videosunu koymak istedim. İzleyebilirsiniz yukarıdan. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.